Merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi hapishanedeyiz ve yanımda Bebek Sonic var ve sandığımız var. Sandıkta bir sürü eşyalarımız var.
Vay vay vay, sen diye bak, ben bu silahımı çektim M4'ümü.
İyi yaptım Bebek Sonic. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hapishanemiz var. Hapishanemizde kimler var? Hemen sizlere teker teker sayıyorum. Hapishane serisini bayağıdır çekmiyordum. Çekeyim dedim. Bu videoya 2500 ya da 2800 like gelirse arkadaşlar tekrardan 2800 like geldiği gün tekrardan yine çekeriz. Tamam mı Bebek Sonic?
Tamamdır, 2800 like arkadaşlar. Haydi bakalım, 2800 like atarsanız ben size twerk yapayım.
Niye twerk yapıyorsun Bebek Sonic?
İşte öyle yani, 2800 like geldi diye havaya ateş açayım.
<laughs> Yok yapma öyle şey Bebek Sonic. Yapma yapma. <laughs> Tamam. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar korkunç komşumuz yok. Korkunç öğretmenimiz var. Burada karton kedimiz var. Burada McQueen'imiz var. Aha burada Granny'miz var. Sonrasında Huggy Wuggy'miz var. Baldi'miz var. Angela'mız ve Sonic Exe'miz var.
Onur amca, Angela mı nerede?
<laughs> Konuşan Tom, sen nereden geldin?
Enes amca, Angela nerede? Angela ile ben konuşmak istiyorum. O bana küsmüştü en son.
Niye küstü?
Ben ona hediye almamıştım, o da bana küs, yani o işte. <laughs> Ulan bu niye konuşuyor, bu ne bu? <laughs> Aa, o sen de hani Enes amca bak ha. Sandıkta ben bunu aldım bebek Sonic'i vurdum Enes amca. He.
<laughs> Ulan Bebek Sonic yine olan bizim Bebek Sonic oldu arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi. Tamam bunları da zaten düzene soktum, hadi gelin.
Ulan lan Tom, sen beni öldürdün, hani kardeşlik lan? Olsun o bebek Sonic, sen Angela'mıza Angela girmemize izin vermedin. Hayır izin veriyorum, hadi gidelim Angela'ya. Ulan lan ben dedim ya ilk kış bebek Sonic'e girmiyoruz. Şimdi ilk Angela'ya giriyoruz. Yazıklar olsun Enes amca neyse. Sus lan, Enes amcanın en sevdiği arkadaşım. Hayır o benim. Sus bak anneme.
<laughs> Angela merhaba.
Merhaba Enes amca, hoş geldin. Kabloları bir türlü ben yerleştiremiyorum. Yani nasıl söylesem. Yani biraz renkleri karıştırıyorum. Galiba renk göreyim biraz.
Aa harbi mi?
Galiba bilmiyorum. Lütfen yardımcı olur musunuz?
Tabii tabii Angela hemen yardımcı. Dur ya sen git bebek Sonic, ben yardımcı olacağım. Tabii Angela, ben sana yardımcı olurum. Küs değiliz değil mi?
Tamam biraz sana küsüm ben. Haberin olsun yani. Of tamam mı?
Ya ama Angela hani konuşmuştuk?
Ya aman Angela küsme ya. Vallahi Tom da üzülmesin, biz üzülmeyelim.
Tamam Enes amca. Senin hatırına barışıyorum. Bir daha bana öyle kötü şeyler yapmasın. Yani bana kötü davranmasın. Olur mu?
Hayır ben zaten kötü davranmadım. Sadece sana şaka yaptım. Bir Nisan şakası. Kakamı yatağına yaptım yani. Ay! Ne yaptın? Kakasını yatağına mı yaptın? Ay!
<laughs> Gel, gel Bebek Sonic gel. Şunlar bir dakika. Tamam olursa tamam, sıkıntı yok. Bunlar farklı kablo da olur mu buraya Angela? Çünkü mavi bir tek bu renk var. Şunları şöyle koyalım. Böyle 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 böyle. Böyle buraya da koyduk. Bebek Sonic sizin yardımını etmenize gerek yok. Ben şu an hepsini yapıyorum.
Ulan Enes amca bana kırmızı verdi, bana kırmızı yardım edeyim ya. Enes amca bana da var, bana da, ben de yardımcı Angela arkadaşıma.
Tamam gel gel, sen de yardımcı ol. Kırmızı da bir de bak şurası eksik. Orayı da sen yap Tom.
Neresi burası mı? Ha, yapayım tamam.
Tamam orası eksik. Bir de burayı da ben yapayım, doldurayım. Tamam sen de doldur Tom. Koy koy, sen de koy iki tane. Hı, tamam. Oldu Angela, geçmiş olsun. Başka ha bir de bir dakika şurada yeşil eksik. Şurayı şöyle yapalım. Bir dakika durun. Ha ne oluyor?
Enes amca butona basacağız galiba.
Tamam basalım, ne olacak ki butona basınca? Bastım, ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Ha, Enes amca teşekkürler. Şimdi kablolar ışık saçıyor. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim rica ederim. Bu kadar mıydı? Tamam. Koydum buraya blokları. Bu ne böyle? <laughs> Tom bu ne böyle?
Enes amca Angela ben kalp yaptım kalp.
Bu hiç kalbe benzemiyor mu?
Evet bence de hiç kalbe benzemiyor. Biraz kayıp kuş olmuş bu.
<laughs> Neyse neyse. Hadi Angela biz çıkıyoruz.
Görüşürüz Enes amca.
Görüşürüz. Bir dakika ittirme Sonic. Şuradan şöyle düzgün geçelim. Tamam geç geç geç. Hoppala tamam. Şimdi ise ikinci olarak.
Enes amca şöyle kalkın gidelim mi? Butonun dediğine girdik şiyemin içine girek mi?
Tamam üçüncüyü de arkadaşlar seçsin. Arkadaşlar üçüncüyü de siz seçin. Hadi bakalım güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hop üçüncü olarak da Sonic, ikinci olarak da Sonic X'e girdik. Sonic X'e hop ne yapıyorsunuz siz burada?
Hayırdır lan neye geldiniz? Ne arıyorsunuz lan yine? Bırakın lan bizi 2 dakika rahat bırakın 2 dakika.
2 dakika rahat bırakamam ben sizi. Şöyle bir güzel tarayayım.
O ne şimdi beni öldürüyorsun lan? Enes amca. Enes amca beni vuruyorsun bana alo.
Pardon pardon Tom gel gel. Pardon çok pardon Tom. <laughs> Gel gel gel. Ben seni yanlışlıkla vurdum dedim Allah Allah.
Tamam tamam sıkıntı yok ay seni.
O Tom sen beni niye öldürdün ya?
Enes amca çünkü sen de beni öldürecektin biliyorum. Ulan sen Enes amca nasıl öldürsün? Haydi oğlum lan. Gelen en yakın arkadaşım benim Enes amca senin değil. Hayır benim hayır hayır. Aa.
<laughs> Ya of orayı niye yapsan ne yaptın 3 katlı. Neyse tamam ikinci olarak Sonic X'e girdik. Üçüncü olarak arkadaşlar sizin seçtiğiniz.
Enes amca arkadaşlar hangisini seçmiş acaba? Yine sen sus lan ben söyleyeceğim onu. En yakın arkadaşı benim. Hayır benim Enes amcanın en yakın arkadaşı tamam mı?
<laughs> Tamam söyle bakalım. Hangisi?
Enes amca şimşek McQueen gelmiş McQueen. Aa. Ulan Enes amca bu beni öldürdü. Enes amca daha benim en yakın arkadaşım daha böyle.
Tamam bir dakika şuradan şöyle kıralım. Tamam girdik arkadaşlar.
Ulan ne şimdi Enes amca nasıl o yaparsın lan? Enes amca geliyorum lan geliyorum. Merhaba dostum Enes, hoş geldin.
Hoş buldum McQueen, ne oldu?
Dostum sana zahmet yardımcı olabileceğim mi? Buradaki mekanik parçalarla beni birleştirebilir misin?
Tabii McQueen olmaz olur mu? Hemen şöyle yapıyorum. Şunları şöyle bir güzel alalım. <laughs> Ya bunlar yine birbirlerini öldürüyor. Geç geç. Şuradan şöyle bir dakika. Şimdi McQueen ilk olarak sana hangisini bu nereye geliyor? Arkaya geliyor. Bunu arkaya. Bu yana. Tamam. Sonrasında bu öne. Tamam. Sonrasında bu şu senin şey var ya, spoiler'ın.
Sağ ol dostum, süpersin.
Ne demek? Bu senin tekerleklerin, şurayı da şöyle bir tane ama bir tane tekerlek var. Aa bu senin motorun. Tamam. Ondan sonrasında bu senin ön şey kaputunun parçası. Sonrasında bu ne? He farlar farlar farlar.
Enes amca ben içeriği hallediyorum.
Tamam tamam. Şuraya şöyle.
Bu ne bu? Tom çok fazla Enes amca. Bırak lan en yakın arkadaşı Benim git lan.
<laughs> Bir dakika. Bu ne? He, bu da şey üstü. Bu da senin üstün dostum. Hadi bakalım. Hazırsın.
Süperim dostum süperim. Daha iyi oldum. Şimdi daha manyak yarışlara gideceğim.
McQueen süper oldun ha.
Eyvallah dostum çok kralsın. Vay McQueen adamın dibi olmuş lan. Yakışıklıymış şuradan şuradan bir bak hani sence.
Vallahi güzel olmuşsun McQueen. Tamam süper oldu.
Oo McQueen. Vay be ben çok seviyorum McQueen'i. Görüşürüz. Vay konuşan Tom merhaba. Merhaba merhaba.
Tamam. Hadi McQueen kaçıyoruz biz.
Tamamdır dostum kaçav yapın hadi.
Kaçacağız. Kaçtık bakalım.
Kaçav bu Tom'u da kaçırdık böyle.
<laughs> Dur dur. <laughs> Birbirinize bir şey yapmayın. Gelin buraya.
En yakın arkadaşım Enes amca. Ya burada bu sefer de Granny. Ben benim en yakın arkadaşım öldüreyim o şimdi bakayım. Enes amcam, canım amcam. Gel gel buradan Granny'e Granny'e.
Granny'e mi? Tamam. Bir dakika. Gireceğiz, ne olacak bakalım Granny'e. Şöyle bakalım şöyle. Sessiz olun. Granny uyuyor galiba. Uyurken kapı... Bir dakika. Çekmecelere bakın, çekmecelere.
Tamam Enes amca canım amcam benim ben bakayım. Hayır en yakın arkadaşım Enes amcam ben bakarım hiçbir şey yok. Evet Enes amca hiçbir şey yok. Bak ben bu Tom'u vurayım bak aşk kaydı.
Sakın bebek sonic, sakın. Çabuk çabuk çabuk. Ah, ah, ah. Kulağına bastım galiba Granny'nin.
Ay git lan yarasa. Seni öldürürüm ben.
Eyvah. İyi ki yarasa vardı. Yoksa var ya. Ben oldum. Ha! Rengarenk bebek sonic.
Kanki yardım et ya kanki yardım et.
Ha? Seni buraya nasıl aldı? Senin burada ne işin var rengarenk bebek sonic?
Kanki beni içeriye aldı. Beni yiyecekti bugün. Bunu uyudu. Sonrasında bir baktım siz geldiniz valla tam zamanı. Oo, canım arkadaşım benim. Canımın benim. Canımın ciğeri benim. Canımın ciğeri. Enes amca ya benim arkadaşım yok. Sen olur musun?
Olurum, durun durun. Gelin çocuklar. Çabuk şuradan çıkalım. Granny uyanacak yoksa. Çabuk çabuk gelin gelin.
<laughs> Nereye gidiyorsunuz bakalım?
Ha? Granny sen nasıl uyandın?
Çabuk verin bana akşam yemeğimi yoksa sizi yerim.
Sen kimi yiyorsun lan? Allah tut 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 tut. Bana bunu çocuklar. Gelin aşağıdan. Eyvah bana saldırıyor. Vurun. Oo süperdiniz, tamamdır.
İyi manyak canım Enes amcam ben seni kurtardım. Hayır Enes amca ben seni kurtardım ya. Aa.
<laughs> Tamam, ikiniz de kurtardınız. İkiniz de kralsınız. Ya Tom bana niye vuruyorsun?
Pardon Enes amca bebek Sonic'e vuracaktım yine.
Ulan ya neyse. Gelin bakalım bu sefer hangisine gidelim? Hepsi zaten kötü kalmış. Bence bu sefer de Huggy Wuggy'ye gidelim. Rengarenk gözüküyor Huggy Wuggy. Şöyle girelim bakalım. Merhaba Huggy Wuggy, nasılsın bakalım?
Çok kötüyüm. Oyuncaklarımı birisi çalmış. Tom çalmış Tom. Tom çalmış. Bir de bebek Sonic çalmış. Oy ne mesele? Oyuncağını çalmadım lan.
Tam bir dakika, vurmayın çocuklar, niye vuruyorsunuz?
Oy şimdi hangi oğlum lan bu? Beni yine ne diyor? Evet amca acınım arkadaşım.
Tamam Huggy Wuggy sakin ol.
Sizi ikinizi öldüreceğim veletler. Bittiniz lan elimde kalacaksınız. Ana tek hadi Enes amca uyuyacak diyor çabuk. Kaynıyor kaynıyor.
Vurun vurun. Lan Huggy Wuggy yeter lan. Çocukları yalatma. Yapmadım diyorlar, tamam mı? Duydun mu? Al sonra bakalım. Öldü mü? Ölmedi.
Gelin buraya.
Öldüreceğim hepinizi.
Tom vurun vurun şunlara.
Enes amca bana tek atar valla dur dur. Aa!
<laughs> Tek mi? Tamam bir dakika ben de yardımcı olurum size. Piu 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 piu. Şöyle bir tane vurdum piu piu piu. Piu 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 piu. Eyvah Tom da öldü.
Aynen Enes amca yedim hepsini.
Ediyorum vursanıza.
Gelin buraya. Bırakın. Öldüreceğim hepinizi. Yemeğimi yapacağım.
Hadi gel kolaysa yapsana. Piu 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 piu. Sen kime çatışıyorsun he? He? Sen kimin arkadaşını vuruyorsun? Allah sana, Allah sana, Allah sana. İşte bu kadar.
Geleceğim yine. Geri geleceğim.
Ha, gelirsin anca rüyanda gelirsin. Bize yalan atıyor. Hiçbir şey yapmadık, oyuncağını çalmadık. Tom o ne?
Enes amca bilmiyorum ki aldım. Dışarı götürüyorum.
Tamam götür. Ne? Ne elindeki?
Bilmiyorum bak oyuncak.
Bakayım ne var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadı. Ya bir dakika geç Tom. Ne vardı bunun içinde? Hiçbir şey yokmuş. Tamam tamam bir şey yokmuş zaten. Oyuncağını biz çalmadık ama onu.
İyi şimdi tamam. Neyse bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Değil neydi? Başka zaman.
Tamam. Arkadaşlar bu videonun... Tom bu ne?
Enes amca birkaç tane hediye buldum ya. Şurada sol altta. O gizli köşede.
Ya bak ya görüyor musunuz arkadaşlar Tom'u? Bildiğin hazineleri çalmış. Ben bir daha bu Tom'la konuşmayacağım.
Enes amca arkadaşımsın diye sana verdim zaten.
Tamam o zaman al bir tanesi de senin olsun. Bebek Sonic al iki tanesi de senin olsun.
Ama bana da iki tane.
Tamam al sana da iki tane al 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 gözün doysun al. Tamamdır arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer diğerlerine girmemizi istiyorsanız zaten 3 tane kaldı. Korkunç Öğretmen, Karton Kedi ve Baldi kaldı. Bu diğer üçüne girmemizi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canım ailem. Yanında çıkan iki tane güzel video var. Lütfen onlara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.